altmış saniyede olimpiyatlarda bugün tarihin akışını değiştirmek. Bir zamanlar yüksek atlama branşında sporcuların çıtaya geri dönerek atlamak yerine çıtaya yüzü dönük atladıklarını biliyor muydunuz? Bazen sporcular tüm limitlerini zorlasa da kimi zaman branşlar tıkanma noktasına geliyor. Bazı dünya rekorları yıllardır kırılamıyor örneğin. Kimi zaman da bu durumda farklı bir şey yapmak gerekiyor. Yüksek atlama bin dokuz yüz altmışlarda popülerliğini yitirme tehlikesiyle karşı karşıyaydı. Rekorlar durmuş, dereceler de bayağı geri gitmişti. İşte bin dokuz yüz altmış sekiz Meksika Olimpiyat Oyunlarında ortaya çıkan bir atlet sanki pelerin giymişti. Herkesin yüzü dönük atladığı yerde çıtaya arkasını dönerek zıplayan Dick Fosbury devrim yaratmıştı. Bu teknikle sporcular daha yükseğe çıkabiliyor, olimpiyat mottosundaki Altius böylece hayat buluyordu. O gün iki nokta yirmi dört metrelik derecesiyle altın kazanan Fosbury bir daha oyunlara katılamasa da bin dokuz yüz yetmiş ikide onun tekniği olimpiyat arenasındaydı. Bir süre sonra tüm sporcular çıtaya arkasını dönerek atlıyor, eski teknik tarihe karışıyordu.